Kronos'un zamanında bir nimf, yani orman perisi olan Melia'dan altın soy olarak da adlandırılan ilk insanlar meydana geldi. Bu insanlar tanrılara denk, kaygıdan uzak, rahat içinde kedersizdiler ve genç görünümlerini yıllar geçse de koruyorlardı. Ne doğumu ne ölümü biliyorlardı. Ne hastalık vardı ne çalışma. Toprağı işlemek zorunda da değillerdi. Dünyada mevsim hep bahardı ve faydalanabilecekleri bütün nimetler ellerinin altındaydı. Her gün bir güneş sofrası insanları bekliyor, insanlar da bu sofrada yiyeceği içeceğiyle her şeyi hazır buluyorlardı. Bu insanlar öldüklerinde uykuya dalar gibi rahatça ölüyorlar ve toprağa karıştıkları vakit Zeus'un emriyle insanları koruyan iyi birer cin oluyorlardı. Zamanla yok olan altın soydan sonra tanrılar gümüş soyu yarattılar. Sadece çocukluğu yaklaşık yüz yıl süren gümüş soy, altın soy kadar zeki değildi ve tanrılara itaat etmeyi reddediyor, tapınakların yakınından bile geçmiyorlardı. Bu durum Zeus'u çok öfkelendirdi ve o güne kadar sadece bahar ayları yaşanan bereketli topraklarda dört farklı mevsim yaşanmaya başladı. Bununla birlikte insanlar kışın soğuklarda mağaraya sığınıyor, ihtiyaçlarını zorlukla karşılıyorlardı. Zeus isyan etmeyi sürdüren bu soyu yok edip yer altına attı ve onları yeraltı ruhlarına dönüştürdü. Bronz soy olarak da bilinen başka bir insan türü yaratan tanrılar yine hayal kırıklığına uğramıştı. Bu soy gümüş soydan da beterdi. Birbirlerine saldırmaktan, savaşmaktan ve öldürmekten başka bir şey bilmiyorlardı. Bu soy kendi kendini yok etti. Hades'in karanlık diyarına göçüp gittiler. Sonra kahramanlar soyu yaratıldı. Erkekler yarı tanrı gibi güçlü, cesur ve kahramandı. Büyük savaşlarda yitip gittiler. Öldükten sonra bazıları yeraltı dünyasında kutsanmışların adalarına gitti. Ve en sonunda demir soy yaratıldı. Hala devam etmekte olan soy. Zeus onlara korku, üzüntü ve mutluluğu birlikte yaşattı. Bu çağda her türlü kötülük ortaya çıktı. Dünyada kalan tanrıların çoğu yeryüzünü terk etti.
Titanlarla savaşta tarafsız kalanlar arasında olan Prometheus ve kardeşi Epimetheus, Zeus tarafından affedildi. Fakat kendi ırkını mahveden Zeus'a karşı içinde büyük bir kin ve öfke olan Prometheus, kinini içinde gizleyerek kardeşi Epimetheus ile birlikte Zeus'un yanına gitti. Yeni ve daha iyi bir insan soyu yaratmak için Zeus'tan izin istedi. Her şeyden habersiz olan Zeus bu isteği kabul etti fakat Prometheus'un aklında tanrıları inkar edecek, onları hiçe sayacak ve işleyecekleri kötülüklerle en vahşi hayvanlara bile taş çıkartacak, dünyanın başına bela olacak bir mahluk yaratmak vardı. Yani demir soyu. Prometheus ne kadar zeki ve kurnazsa kardeşi de aksine zeka yönünden acizdi. Öyle ki insan yaratılmadan önce en değerli armağanları hayvanlara dağıttı. Kuvveti, cesareti, kurnazlığı, kürkleri, kanatları hepsini. Yaptığı hatanın farkına varan Epimetheus durumu kardeşine anlattı. Prometheus bu duruma çok öfkelendi ve ilk insanı çamur ve gözyaşlarıyla yoğurdu. Onlara tanrıların şekillerini verdi ve iki kat güçlü olsunlar, Zeus'un başına bela sarsınlar diye de yarattığı insanları sırt sırta birbirine yapıştırdı. Yani insanı dört ayaklı, dört kollu ve iki kafalı olarak yarattı. Tanrılar arasındaki tek arkadaşı Athena hayran kaldı Prometheus'un eserine ve üfledi benliği yarım olanın içine, kendi bilgeliğinin nefesi olan ruhu. Bu insanlar çifter çifter mutlu mesut yaşamlarını sürdürüyorlardı. Fakat keyiflerine çok düşkünlerdi. Öyle ki tanrılar umurlarında bile değildi. Zeus bu durumdan dolayı insanları uyarmasına karşın insanlar kendi kendilerine yetebildiklerini söylediler. Bunun üzerine Zeus, gören gözü kör edecek parlaklıkta olan bıçağıyla insanları ikiye böldü ve ikiye bölünen insanların ruhlarını da ikiye bölüp dağıttı dünyanın dört bir yanına. Göklerin tanrısı Zeus insanları ruhlarının diğer parçasıyla ayrı yaşamakla lanetledi ve yaşamları boyunca ruh eşlerini aramakla. Zeus insanların yaşam sürelerini yirmi beş yıl olarak belirledi. Fakat zaten cezaların en büyüğüne mahkum olan insanlar bu süreyi yetersiz gördü. Ömürlerinin yarısının uykuyla geçeceğini ve çocukluk dönemini de çıkarınca olgun olarak yaşayacakları sürenin kalmayacağını söyleyerek sızlandılar.
O sırada yakınlarda gördükleri tırtıl, kelebek, tavus kuşu, at, tilki ve maymunu işaret ederek onların ömürlerinden kendi ömürlerine eklenmesini istediler. Zeus ise bu durumun hayvanlara haksızlık olacağını düşünüp insanların hayatının belli dönemlerinde o hayvanlar gibi yaşamalarını şart koşarak onların ömürlerini uzattı. Böylece yeni doğan her insan bebeklik döneminde tırtıl gibi yerde sürünmeye başladı. Yani emeklemeye. Çocukluk döneminde ise kelebek gibi neşe içinde koştu oradan oraya. Gençliğinde ise tavus kuşu gibi gururlu, kibirli oldu her şeyi bildiğini düşünerek. Yetişkin hale geldiğinde ise bir at gibi hayatın yükünü çekmeye başladı. Kırkından sonra ise olgunlaşmaya, tilki gibi kurnazlaşmaya ve elli yaşından sonra da maymun gibi ciddiye alınmayıp çirkinleşmeye başladı.